Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 2-8 Eylül haftası kahve fallarınızı yapacağım Balık Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım arkadaşlar. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum. Yorum kısmına telefon numaramı bırakacağım. Benimle görüşmek, iletişime geçmek isteyenler oradan bana yazabilirsiniz. Evet, bir bakalım Balık Burcu senin için neler söyleyeceğim. Balık Burcu biraz uzayan, senin için veya da uzun süredir seni meşgul eden bazı durumlar artık yepyeni, tertemiz bir aydınlık bir kapının açılacağını gösteriyor. Bozulmasa bakın kaldıracağım. Gördünüz mü? Kapınızı. Bir kapının açılacağını gösteriyor ve bu durum sizi çok mutlu edecek. Evet, dışarıya doğru taşan laflarınız var. Dışarıya taşan konuşmalarınız var. Biraz konuşuluyorsunuz, iyi de konuşuluyor. Biraz duygusal hayatınız konuşuluyor olacağını gösteriyor. Çünkü çok ıslak ve kuyum. Evet, baktığımda bir ikilemde kaldığınız uzun süredir işte bunu yapsam mı yapmasam mı, buradan bu taraftan mı o taraftan mı gitsem, karar vermekte zorlandığın konularla ilgili çok güzel bir kapının açılmasıyla bunu sonucu iyi olacak. Yani ne seçersen seç sonucu iyi olacak. Neye karar verirsen ver sonucu iyi olacak. Burada çok güzel bir kapının açılmasıyla bu sıkıntı gördüğün veya da seni zorlayan bu durumdan rahat bir şekilde çıkabileceğini gösteriyor. Evet, sürekli birine arkanı dönmüş olabilirsin. Senin yollarını ayırmış olabilirsin. Sen o tarafa, diğeri o tarafa gitmiş olabilir. Ve bu durum ilişki, duygusal konu seni çok yormuş olabilir. <clears throat> Karşındaki kişinin sana karşı hisleri var ama gel gelelim belki de burada seni çok yormasından artık seni çok yormasından bu konuyu tamamıyla silip attığın gözüküyor. Evet, burada baktığımda özellikle iş hayatında çok güzel gelişmeler olacağını gösteriyor. Artık ben iş hayatımda odaklandım, işime dört elle sarılıyorum, parasal konularım düzene sokuyorum, hayatımı düzene sokuyorum diyebildiğim bir süreçtesin. Hayatın zaten önceden de düzendeydi. Düzenini bozacak kişiler vardı, seni yoracak kişiler vardı. Sen sadece hayatında sana zarar verecek durumlardan kurtulmuş oldun. Evet, yepyeni hep kapıların açılması, gözüküyor burada arkadaşlar. Bu durum seni yenileneceğini, tazeleneceğini, iyileşeceğini, hem kendini iyileştireceğin hem karşındaki kişilere şifa dağıtacaksın. Bir şifacı olabilirsin, sağlıkçı olabilirsin. Ondan sonra spiritüel bir yeteneğin olabilir. Her konu her neyse burada bakın, buradan iletişim, buradan iletişim, sürekli seninle iletişim üzerine kurulan, iletişim kurmak isteyen birçok kişinin de sana doğru geleceklerini, sana doğru yelken açacaklarını gösteriyor arkadaşlar diyebilirim. Parmağım kaşındı arkadaşlar. Birilerinin sana karşı farklı fantazi isteğinin olduğunu da söyleyeyim buradan. Yani demek ki evet, sen ne kadar bu işlerde işim yok diyorsun ama birileri öyle düşünmüyor arkadaşlar. Niyeti farklı. Evet, baktığımda özellikle şunu söylemek istiyorum ki sen evet ben zaten yoruldum. Ben yorgun hissediyorum. Yorgun bir ilişkiden, yorgun bir kişiden, yorgun bir durumdan çıktım. Ben artık önüme bakmak istiyorum. Önümü görmek istiyorum. Ben biraz kafamı dinlemek istiyorum belki de. Zaten yoruldum. Yani hani ikinci ilişki kesinlikle düşünmüyorum. Kimin ne yapar, neresi kalkarsa veya kimin ne gibi durumu olursa olsun ben artık onlarda değilim. Ben artık önce kendimi toparlamaktayım. Önce kendimi, önümü rahat bir şekilde görebileyim. Bu durumlardan çıkabildiğimi fark edebileyim. Ve karşıma çıkan insanda da akıl, mantık arıyorum. Yani burada karşındaki insan bana önem, beni değerli hissettirsin. Ben ondan hani maddi bakımdan da çok şey beklemiyorum ama tabii ki onun da olsun. Ondan ama beni değerli hissettirsin. Bana güven. Öncelikle güven versin. Güvenmem lazım dediğim bir dönem. Burada tabii ki onda da tabii bir şeyler olsun ki yani yeri gelip bir yemeğe götürebilsin, yeri gelip bir hediye alabilsin, özel günlerinde seni önemli hissettirsin. Bunlar da biraz bunu gözüküyor. Evet, burada gördüğüm kadarıyla ya bir iş icabı seyahat yaparken ya bir iş için bir yere giderken ya işle ilgili bir tanışmanız olacak. Bu yalnızlık sona ereceğini gösteriyor arkadaşlar. Tamamıyla burada duygularına hitap edecek hem de maddi bakımdan da sana sorumluluklarını üstlenebilecek, senin sorumluluklarını aza indirecek, yüklerini aza indireceğini düşünüyorum.
Yorgunluğuna ilaç gibi gelecek. Evet, burada iki kişiyle bir muhabbetim var. İki tane kumrular gibi bir muhabbetim var. Çok iyi anlaştığım bir dost, bir arkadaş olabilir. Belki onun da senin gibi yaşadıklarından dolayı hayatından biraz inişli çıkışlı bir hayatı olabilir. Bir araya geldiğinizde biraz birbirinizi anlayabildiğinizi gösteriyor. Yani o da yaşamış olabilir, tekrar hayatına birisini almış olabilir ama aynı şekilde hemen hemen birebir benzer bir şekilde o yoldan ilerlediğiniz gözüküyor ve buradaki durum birbirinizi iyi anlayabileceğinizi gösteriyor. Hani karşıdaki insan yaşamamış bir insana anlatırsın, anlıyorum gibi gözükür. Ay benim de şu derdim vardı, derde bak. Yani seni aslında hiç anlayamıyordur. İşte efendim böylelikle burada gözüküyor. Aslında çok güzel bir kalabalık ortam bekliyor seni. Ama böyle düğünlü müğünlü değil. Yani böyle biraz curcuna da var. Yani büyük bir kalabalığın ortasında kendini bir anda bulabilirsin. Böyle oynamalı oynamalı değil ama büyük bir kalabalık ortamında bulunacaksın. Öyle kötü de bulmayın, öyle kötü de çıkmamış ama böyle <laughs> sanki hani okul çıkışı olur, anneler birden çocukları almaya gider ya, tabii bu ilkokul çocuklar için geçerli. <laughs> Öyle bir kalabalık yani curcuna. Arkadaşlar hiç tahmin etmediğiniz anda size çok güzel bir teklif, bir fırsat çıkacak. Ve o fırsata doğru ilerleyeceksiniz. Ve o fırsatı çok iyi bir şekilde değerlendireceksiniz. Burada hem köpek hem de deve kuşu gördüm. Deve kuşu biliyorsunuz maddi bakımdan, köpek de dosttur. Hem yani bu teklif dost gördüğünüz bir insandan gelebilir. Ya bu yardım, bu destek, bu teklif ve siz bunu çok iyi bir şekilde bu fırsatı değerlendireceksiniz. Biraz da bu fırsat yine iletişim üzerine, insanlarla görüşmek, insanlarla iletişim kurmak gibi bir durum var burada. Bugünlerde kilo veriyorsunuz ve bunu isteyerek yapıyorsunuz gibi gözüküyor. Biraz dış görünüşünüze daha çok önemsediğiniz bir süreçtesiniz. Evet ve bu güzel fırsatı çok güzel bir şekilde değerlendireceğiniz gözüküyor. Çok yakın bir zamanda güzel yerlere geleceğiniz de gözüküyor arkadaşlar.
Evet. Hayatınızda bir insan yoksa birisi sizi gözlüyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Öncelikle şu anda sizi izliyor, gözlüyor ama her an bu kapının açılması gibi her an size gelebilir. Bakın şimdi bozulsa da olur. Kapınıza bakın. Kapı halen benim duruyor. Görüyor musunuz ne kadar aydınlık. Bozulmadı yani. Buradan döktüm bir de. Aşağıdan. O nasip sizin arkadaşlar. Çok güzel, yepyeni bir kapı açılacak. Bir fırsat yani, bir güzel fırsat. Yani o fırsat sizin. Bakın hiç kimse o bozulmadı yani. Bu taraftan döktüm. Akabilirdi, bozulabilirdi. Bozulmadı yani. Güzel bir fırsat yakalayacaksınız. Biraz ciğerlerinize dikkat edin. Üzüntüye gelmiyorsunuz ya çok öksürüyorsunuz ya boğazınız tıkanıyor. Eğer sigara veya hani farklı şeyler içiyorsanız azaltmanız da sizin için iyi olur. Bunlara biraz dikkat edin, ciğerleriniz özellikle. Ya da çevrenizde böyle ciğerleriyle ilgili sıkıntı yaşayan birisi olabilir. Bakın burada bir timsah, göze bakın. Göz ve nazara da çok dikkat edin bu süreçte. Bir de timsah, bir düşmanınız var ve kalbin üzerine doğru bakın. Burada bir kalp, dolu bir kalp direkt aşka doğru gidiyor. Bugünlerde size karşınıza birisi çıkarsa şu anda hiç kimseye bahsetmemeniz sizin için iyi olacağını söyleyebilirim. Burada da bir Y harfi var. Yeni insanlar hayatınıza her an girecek. Yani dokunacak yani. Hiçbir şeysini görmesen de yani bir iyiliğini göreceksin. Sırtından hani yani böyle sıvazlayacak, dokunacak yani. Gücünü hissettirecek. Evet, burada da insanlar var böyle geziyor. Sanki bir mağarada geziyorlar veya bir üst tarafta üst geçidi kullanmıyorlar, alt geçitte gidiyorlarmış gibi bir durum var. Üst geçit onlar için daha güvenilir ama biraz uğraş verdikleri için yukarıya doğru alt geçidi kullanıyorlar. Böyle bir durum varsa da burada biraz dikkat etmeniz gereken durum var. Bakın ortadan ayrılıyor. Dikkat etmeniz gereken durum var. İnce noktalar. Belki biraz zamanınızı alır ama herkes oradan gidiyor diye siz de aynı şekilde yapmamanızı tavsiye ediyor buradaki durum. Bugün bir şey olmaz ama yarın ne olacağı belli olmaz, o tehlikeli yer.
Evet, burada da bir kadını görüyoruz ve bir kadın eteği ve kendisi böyle bir şekilde bu doğru yoldan ilerliyor. Yolu doğru. Yani demek ki bu kişi sizseniz yolunuz doğru ama sizi çok düşünen bir insan var. Sizi düşünüyor. Sizi bayağı bir düşünüyor. Bakın, hayal eden birisi var. Böyle bir balonun içinde sizi hayal ediyor. Birlikte, sizinle birlikte olmak için sizi çok fazlasıyla hayal eden bir kişi var. Evet, bir beklenti içindesiniz. Birini bekliyorsunuz gibi. Bakın, bakıyorsunuz. Ya birinin yolunu bekliyorsunuz ya da birini yolcu ettiniz, peşinden bakıyorsunuz. Ama iyi olacak, temiz olacak. Gelen içinde, giden içinde. Evet, böyle yeterli diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.